Sevgili Koç ve yükselen Koçlar, 27 Mayıs haftası gerçekten sizler için çok güzel etkilerle başlıyor. 27 Mayıs Pazartesi günü Venüs ile Plüto arasında bir üçgen açıyla zaten başlayacağız ki sizin Venüs 3. evinizden, 2. evinizden daha doğrusu Plüto da 11. evinizde yer alıyor. Bu görünüm özellikle akademik alanlar, eğitim, uluslararası konular ve ticari bağlantılar için çok uygun bir hafta olacağını söylüyor. Örneğin bu hafta yeni bir eğitime başlayabilirsiniz ya da uluslararası böyle platformlarda yeni ticari bağlantılar kurmak için ideal bir dönemde olduğunuzu söyleyebilirim. Aynı zamanda ikili ilişkiler de bu dönemde çok ön plana çıkarken yeni aşk ilişkileri de hayatınızda çok olası. Bu ilişkilerin bazıları tabii ki Venüs ikizlerde olduğu için yüzeysel olacağı gibi derin ve tutkulu aşklarda çok yaşamanız çok mümkün yine de. Çünkü dediğim gibi Venüs ikizler burcunda biraz daha hareketli, biraz daha hızlı düşünür. Plüto kova burcunda daha retro hareketteyken bu da daha derin tutkulu aşklara sizi yöneliminizi daha arttırıyor olacak tabii ki. Yine yeni tanıştığınız biriyle bir yakınlaşma yaşayabilir veya mevcut ilişkinizde daha derin ve daha anlamlı bir bağ kurmak isteyebilirsiniz. Tabii ki bu durumlar sizin kendi özel haritalarınıza, natal haritalarınıza göre değişecek, gezegen konumlarına göre değişecek tabii ki. 22 Mayıs'ta ise bu sefer Merkür 2. evinizde olacak ve Satürn de 12. evinizde, zaten Balık burcunda yer alıyor ve çok güzel destekleyici bir açı içinde olacaklar. Bu da kalıcı, uzun vadeli olmasını istediğiniz her ne varsa iletişim konularında özellikle bunlara destekleyecek ve burada birazcık daha odaklanma, motivasyon ve sorumluluk desteği Satürn buraya zaten verecek. Örneğin uzun zamandan beri üzerinizde çalıştığınız bir projeyi tamamlamak veya yeni bir iş anlaşması yapmak için bugünleri çok güzel değerlendirebilirsiniz sevgili koçlar. Bugün ticari ve parasal konularda kalıcı başlangıçlar yapmak ve toplantılar düzenlemek için şahane bir zaman olduğunu söyleyebilirim. Çünkü astroloji zaten önemli olan zamanlamadır. Merkür Satürn arasındaki bu olumlu açı devlet dairesi veya bankalar gibi aynı zamanda resmi işlerinizi de halletmek için çok ideal bir dönem olduğunu da belirtmek istiyorum. 29 Mayıs'ı tarihler gösterdiğinde bu sefer Mars'la Şiron'un birinci evinizde bir kavuşumu gerçekleşiyor olacak ki bu kavuşum bedeninize ve sağlığınıza gerçekten özen göstermenizi gerektirirken ani öfkeli tepkilerden kaçınmanızı önereceğim. Çünkü spor yaparken kendinizi biraz aşırı zorlayabilirsiniz ve sağlığınızı riske atabilirsiniz. Bu tip durumlardan bugün içerisinde birazcık daha kaçınmanızı önemseyin lütfen ve size baskı yapmasına, başkalarının da size baskı yapmasına özellikle izin vermekten kaçınmalısınız. Bu tepkiler kırıcı çünkü ruhsal yaralar bırakabilir hayatınızda. İletişim ve para konularında da dikkatli olmanızda çok fayda var. Ani ve fevri kararlardan lütfen uzak durun. Sakin kalmaya özen gösterin. Sakin sakin, yavaş yavaş, ufak ufak adımlarla ilerlemeniz gerekli bu hafta ve 27 Mayıs haftasının bence en önemli olaylarından bir tanesi Jüpiter'in artık İkizler Burcu'na geçişi ve 29-30 Mayıs tarihlerinde Jüpiter'le Plüto arasında çok büyük güzel bir üçgen oluşacak. Özellikle de natal haritasında Jüpiter-Plüto büyük üçgeni olan kişilerde büyük şans ve fırsatlar yakalanabilir demek istiyorum. Örneğin iş yerinde büyük bir proje teklifi alabilirsiniz. Uzun zamandır hayalinizi kurduğunuz fırsat karşınıza çıkabilir. Bu açı kardeşler, kuzenler, hatta kariyerden elde edilen gelirler, gruplar, takım çalışmaları için çok nefis bir zaman sevgili koçlar. Bu zamanı güzel değerlendirin. Yani hafta sonuna doğru güzel bir açı var. Yine öğrenme ve keşfetme, aynı zamanda yoğun duygularla bağlanma dönemi olacak. Terapi, şifa ve yeniden doğuş dönemi sizin için diyebilirim. 30-31 Mayıs'a geldiğimizde ise artık Merkür'le bir Uranüs kavuşumu ikinci evinizde gerçekleşecek. Bu kavuşum yetenekleriniz, paranız ve sahip olduğunuz değerlerle ilgili konuları daha bir ön plana çıkaracak. Örneğin yeni bir iş teklifi veya proje üzerinde çalışmaya başlayabilirsiniz. Yeteneklerinizi böyle sergileyeceğiniz fırsatlar yakalayabilirsiniz. Teknoloji ve yenilikler para kaynaklarınız arasında yer alabilir. Lütfen fikirlerinizi, çünkü Uranüs olduğu için dağılmaması için fikirlerinizi not edin. İlerleyen dönemlerde çünkü kullanmak için çok uygun olacak. Uranüs-Merkür kavuşumu zihnin yoğun çalışması aslında anlamına gelir. Bu da fikirsel çatışmalar da aslında burada yaşatabilir ama bu dönemde önemli olan doğru düşünmek, doğru konuşmak, doğru iletişim kurmaya çok özen göstermek olmalı. Ama hafta sonuna doğru artık Haziran ayına giriş yapıyoruz. Bununla ilgili de zaten bir videom var. Seyretmediyseniz bu videomdan sonra onu da izleyebilirsiniz. 1-2 Haziran tarihlerinde Güneş-Venüs kavuşumu yaşayacağız ki bu kavuşum aşk ilişkilerini, özellikle sanatsal faaliyetlerden gelen kazançları, belki yeni tanışmaları, sosyal fırsatları çok ön plana çıkaracak bir açı. Bu da sizin 3. evinizde olacak. Yoğun bir hafta geçireceksiniz sevgili koçlar. Seyahatler, yolculuklar, böyle anlaşmalar, belki kardeşleriniz varsa onlarla güzel vakit geçirme, kısa bir tatil planı, belki yakın çevrenizle birlikte keyifli etkinliklere katılabileceğiniz harika bir hafta sonundan bahsediyorum. Enerjinizin yüksek olacağı bu haftada fikirlerinizi açığa çıkarabileceğiniz ortamları çok net bulabilirsiniz sevgili koçlar. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.